BroSportsPlus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Stüdyoyu değiştiriyoruz. Nasipse daha güzel bir stüdyoya geçeceğiz. O yüzden bu haftalık çekimimizi yeni stüdyodan önce farklı bir yerde yapıyoruz. Amacımız buradaki hizmet kalitesini en üst noktaya çıkartıp biliyorsunuz ki elimizden geldiği kadar taşın altına elini koymak. Bizden sonraki jenerasyonda doğru bir gelecek bırakabilmek adına futbolda düzeltebildiğimiz kadar, yorumlayabildiğimiz kadar bazı değerleri, bazı düşünceleri, bazı yanlışları yorumlayabilmek. Tabii bu herkesin yanlışı doğrusu kendisinedir ama okuyabildiğimiz kadar analiz bilgimizle insanlara aktarıyoruz. Size beğenir, abone olur ve like atarsanız bize mutlu olmuş oluruz bu noktada. Şimdi bugünkü konumuzu kısa keseceğim arkadaşlar. Galatasaray Eyüpspor maçıyla başlıyorum ben hemen. Galatasaray Eyüp karşısında on sekiz şut çekmiş. sekiz isabet sağlamış. Bunlardan beş tanesi ceza sahası dışından. Galatasaray'da son zamanlarda yükselen form grafikleri var. Bunların en başında da Torreira geliyor. Torreira'nın yakalamış olduğu ikinci bölgedeki rotasyon toplarının tamamını Galatasaray Lemina ile birlikte üçüncü bölgeye çok güzel bir şekilde aktarabildi. Galatasaray'da Lemina, Torreira ve Sara ikilisi Mertens'i yedek bıraktıktan sonra çok farklı bir ofansif oyuna dönmeye sebep oldu. Bu sebepten doğan bir faktör de Gabriel Sara'nın daha fazla üçüncü bölgede topla yoğunlaşabilmesi adına yarar sağlamış oldu. Şimdi bazı oyuncuları kaybedebilirsiniz ama bazı oyuncuları tekrar gün ışığına çıkartabilirsiniz. Gabriel Sara da Mertens'in yedek kalmasından sonra kendi form grafiğini biraz daha yukarı taşıdı. Ama kiminle? İki tane lejyon oyuncuyla. Bu lejyonlar kim? Lemina ve Torreira. Lemina ve Torreira oyun içerisinde belki siz görmüyorsunuz ama ikinci ve üçüncü bölgedeki bağ dokularının tamamında minimum on kilometre koşan, baskı yapan ve gegenpress oyununa uygun oyuncu karakterlerinden iki tanesi. Galatasaray'da birinci bölgede Sanchez'le bu tarz modern oyuna ayak uydurduğu zaman ofansif oyunda Galatasaray'a her maçta artı dört şut, artı beş şut daha fazla ofansif oyun katkısında bulunuyor demektir. Oyunu okuduğunuz zaman kurmuş olduğunuz merkezi birinci bölgeden ikinci bölge iskeletine ve üçüncü bölge iskeletine kadar herkesten skora katkıda bulunmasını talep edersiniz, istersiniz antrenör olarak. Ve Galatasaray'da şu ana kadar işler son beş maçta tam bu doğrultuda çok rayında gidiyor. Yani Eyüp reaksiyon verdi mi derseniz Eyüp sekiz tane şut çekmiş. Maçın yüzde kırk yedisi ikinci bölgede geçmiş. yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi birinci ve üçüncü bölgede geçmiş. Ama Galatasaray'da bu yüzde yirmi yedilik kısım içerisinde Osimhen denilen bir adam var ki futbol canavarı bu adam. Karakter olarak, disiplini olarak, oyun içerisindeki zekası olarak bence Ballon d'Or adaylarından bir tanesi olabilecek seviyede gelecek jenerasyon için. Ve oyun içerisindeki katkısı, oyun içerisindeki bilgisi Galatasaray'a çok farklı bir karakter inşa etmesine yardımcı oldu bu sezon için. Icardi sevincinde bulunan taraftarlar artık Osimhen sevincinde bulunuyor ki bu bizim ülke futbolu adımıza çok doğru bir P R olduğunu gösteriyor. Osimhen dediğiniz adamı siz satın alıp da Türkiye Süper Ligi'ne getiremezsiniz. Osimhen bir fırsat transferiydi. Galatasaray bu fırsatı iyi değerlendirdi. Fenerbahçe bu fırsatı üstünkörü ukala bir şekilde cevap vererek değerlendirmedi.
Galatasaray bu transferden doğan bütün ekonomik açığın tamamını Osimhen maskesi, Osimhen pelerini, bilmem nesinin nesinin suyundan, etinden, sütünden yararlanır derler ya. Aynı o misal Galatasaray yararlandı ve Osimhen'le birlikte bir karakterle birlikte güzel bir şekilde oyun temposunu yakalamış oldu. Galatasaray Eyüp karşısında baskın bir oyun oynadı. Eyüp'ün böyle oynamasını beklemiyorduk. Eyüp'ün biraz daha iç saha performansında daha dayanıklı, ikinci bölgelerde daha fazla hızlı geçiş oyunu yapabilen bir takım olduğunu biz gözlemliyorduk. Ama Arda Hoca Galatasaray maçında demek ki böyle bir konseptle çıkmak istedi. Böyle bir oyun tandemi yakaladı Galatasaray. Eyüpspor ilk on beş dakika değerlendirebilseydi ataklarını daha farklı bir maç izleyebildik ama Galatasaray dediğiniz takımda hafife alınabilecek bir takım değil. Ritim olarak, tempo olarak düşmeyen bir grafikleri var. Düşmeyen grafikle birlikte Eyüp karşısında güzel boğucu bir oyun oynayarak skoru elde ettiler ve üç puana hanelerini yazdırdılar. Şampiyonluk yolunda dolu dizgin gidiyorlar. Şimdi biz aynı zamanda hemen Fenerbahçe'yi de yorumlayalım arkadaşlar. Fenerbahçe Gaziantep maçındaki en kritik dakikalarını üç dakikaya sığdırdı. altmış sekiz, yetmiş ve yetmiş birinci dakikada bulduğu üç golle Gaziantep karşısında skoru yakaladı ve oyunu o şekilde tandem kurarak devam ettirdi. Ama Fenerbahçe altmış sekizinci dakikaya kadar hiçbir şey yapmadı mı hocam dersen, keza hiçbir şey yapmadı derim ben sana. Neden? Çünkü Fenerbahçe'de biliyorsunuz ki skoru rakibe verdikten sonra doldur boşalt oyununa dönen bir Mourinho Hoca oyun grafiği var. Bu oyun grafiğinde Gaziantep'e karşı sizin altmış beş dakika boyunca üstünü kuramamanız birkaç bireysel yetenekle oyuncunun gol atmasına neden oldu. Fenerbahçe'ye dikkat ederseniz sezon başından bu zamana kadar kontrapiyer oyunlarda, yani arada kalan oyunların tamamında bireysel becerileri ortaya çıkan oyuncu grafiğiyle birlikte Fenerbahçe kilidi açıyor. Bu maçta da aynısı oldu. Bundan önceki maçlarda da aynısı oluyor. Dzeko ile birlikte Fenerbahçe, bakın şimdi şöyle bir durum var. Dzeko ile Tadic'i biz eleştiriyoruz ama Dzeko ile Tadic bu takımdan gittikten sonra bu takım Dzeko ile Tadic'in yokluğunu hissedecek. Koşu grafiği olarak belki sorgulayabilirsin, evet, ama bu adamların ikisi de oyuna bir karakter katıyor ve bazı takımlara karşı, bazı takımlardan kastı Süper Lig'deki tamamına karşı, takımların tamamına karşı o oyun grafiğini sen yakalayabiliyorsun. Koşu parametrelerini geride tutsan bile oyun bilginle birlikte sen çok rahat bir şekilde üç puan almasına takımına yardımcı olabiliyorsun. Dzeko ile Tadic'in uyumu zaten Fenerbahçe'de form grafiğini yükseltiyor ki Gaziantep maçında da zaten bunu görmüş olduk. Ama çok enteresan bir durum var arkadaşlar. Ben bunu bundan önceki yayında da, ondan önceki yayında da söylemiştim. Hoca ne hikmetse, bunu Mourinho kafasıyla anlatıyorum size. Ben yine bunu tekrar ediyorum. Mourinho Süper Lig'e hiç adapte olmadı. Süper Lig'de şampiyonluk gibi bir hedefi hiçbir zaman yoktu. Yoksa böyle bir grafik Mourinho'nun çıkartma ihtimalini bekleyemiyoruz. Hiç kimse de beklemiyor zaten. Araştırırsanız görürsünüz hocanın nasıl bir oyun oynattığını, nasıl bir grafik üzerinde devam ettiğini.
üç hafta üst üste aynı kadroyla devam etmeye dedim. Bakın bu dördüncü hafta yine aynı sözümün arkasında ve hoca yine değiştirdi. on birin tamamını değiştirdi hemen hemen. Gördünüz ya maçı. Bir anda yine Kostic'ler geldi, Oğuz Aydınlar geldi, bir şeyler. İsmail geldi. İsmail zembille indi galiba gökten. Bu adama sakat dediler. Sakat falan değil. Adam milli takımda oynuyor. Bizim Fenerbahçe'de oynamıyor. Osayi geldi bir yerlerden. Ya bir şekilde Fenerbahçe'de o tandem sürekli değişiyor ve bu değişen kurgu oyun içerisine yansıyor. Fenerbahçe'nin bir oyun grafiği var mı desek oyun grafiğinin olmadığını beş yaşındaki çocuk size söyleyebilir değil mi? Fenerbahçe bu sezona adapte olmuş bir şekilde devam etseydi emin olun on puan on beş puan farkla şampiyon olabilirdi. Ama Fenerbahçe Mayıs ayına gelene kadar o kadar kritik maçlarda puan kaybı yaşadı ki bu yaşadığı puan kayıplarına da bakın sürekli on birdeki rotasyondan kaynaklanan oyun tandemine birbirini tanımayan oyunculardan olduğunu görebilirsiniz. Bundan önceki Kayseri maçında Diego Carlos'u getirdin sen. Adamın yapmış olduğu iki tane fundamental hatadan dolayı Kayseri ile berabere kaldın. Bak iki puan sadece orada verdi. Ondan önceki haftalara git yine üç puanı verdi. Fenerbahçe'de bir on bir olmadığı için o iskeletten doğan bireysel becerilerle ortaya çıkan bir oyun grafiği var. Bunu kabul etmeniz lazım arkadaşlar. Ya yok Fenerbahçe şöyle, yok bu var, yok yapı var falan filan. Bunlara girmeyeceksin. Oyun grafiğine bakacaksın. Sen hala ligin son beş haftası kala on bir iskeletini oturtturamadıysan hocayla birlikte bir problem var. Bak burada taşın altına elini koyacaksın, diyeceksin ki ulan hakikaten bir problem var burada. Bunu söylemediğin sürece Fenerbahçe'nin yararına bir şey yapıyor olmuyorsun. Emin olabilirsin. Ha bunu söylediğin zaman Fenerbahçe zararına da bir şey yapmıyorsun ya. Emin olabilirsin. Bak Türkçenin iki ters cümlesini kurdum sana. İkisinde de sen emin ol Fenerbahçe'ye yarar sağlayacaksın. Ama sen bunları görmezden gelip sadece dış etkenlermiş, yok dış mihraplarmış, bunlara girersen o mevzunun içinden çıkamazsın. Çünkü oyun grafiği olmayan bir Fenerbahçe var. Ha ne yaptı Gaziantep karşısında? on yedi şut çekti Fenerbahçe, yedi isabet sağladı. Ama bunların kaçı dolu, kaçı doğru değil. Kaç tanesi altmış beşinci dakikadan sonra oldu? Kaç tanesi baskı altında oldu? Bunları okumak da lazım. Fenerbahçe'de Mourinho ile devam etmeye çalışan bir yönetim ekibi var. Yönetim güven oyu tazelemesini istediler ama Ali Koç ve Acun Başkan biz güven oyu tazelememize gerek duymuyoruz. Yönetim olarak devam edeceğiz dedi. Ki Aziz Yıldırım'ın çıkıp konuşma yapması an meselesiymiş. Bunu benden bir duyun. Aziz Başkan çıkıp konuşma yapacakmış ve eski yönetimdeki arkadaşlarla birlikte bir konuşma yapacakmış. Bu konuşmadan sonra neler olabilir neler olmaz onu bilmiyorum. Ama şimdi Ali Koç'un açıklamış olduğu stat projeleri, işte lisenin katılması, arazinin büyütülmesi, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşülmesi, bu noktalarda bazı Bu noktalarda bazı Aziz Yıldırım detayları var. Bu Aziz Yıldırım detaylarının tamamını Aziz Başkan televizyon programına çıkıp ya da Ali Koç'la birlikte tekrar bir yayında anlatacağını ben duydum. Ki anlatırsa çok da müteşekkir oluruz. Çünkü Aziz Yıldırım bu takıma vermiş olduğu hizmetleri herkesin bilmesi lazım. Herkesin bilmesi lazım. Biz üstünkörü Aziz Başkan'ı sallıyoruz ama ben hiçbir zaman sallamadım, o ayrı. Aziz Başkan'ın bu takıma yapmış olduğu iki tane değer vardır arkadaşlar. Bu değerlerin ikisini de siz biliyorsunuz, görüyorsunuz. Ve bu değerleri hiçe sayamazsınız. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'de doğmuş bir karakter kimliğidir. Aziz Yıldırım ve Sabri Toprak, Toprak Fenerbahçe'nin kuruluş mayalarındaki geçiş süreçlerini hızlandıran başkanlardır. Yani Aziz Yıldırım dediğin zaman bir duracaksın. Destur alacaksın, öyle konuşacaksın. Çünkü bu takım adına biz dışarıda yağmurda, çamurda, deplasmanda, kavgada, dövüşte katıldıysak siyasi olarak, işin farklı boyutlarında, ekonomik olarak, ülke P R'ı olarak da Aziz Başkan katılmıştır. Aziz Başkan taşın altına elini koymuştur. O gömleği giymiştir. Nasıl zamanda Sabri Toprak yapıp burada e, süreci ben anlatmayayım, Malta'ya sürgün edildiyse Aziz Yıldırım da aynı şekilde Fenerbahçe gömleğini giyip bu taşın, bu zorlu sürecin altına elini koymuştur. O yüzden herkesin Aziz Başkan'ın da emeğine saygı duyması lazım ve bu tarz projelerin Aziz Başkan'dan çıktığını bilmesi lazım arkadaşlar. Bugünlük yayınımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi eyvallah.